Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte One Man Squad girdik. Orta Doğu, yani Avrupa açmadan ben çok iyi oynayan birisi değilim ve rankımın düşmesini istemedim. Arkadaşlar, size güzel video çıkartmaya çalışacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar, uçak Pochinki'nin yanından geçiyordu. Ben de atlayayım dedim. Ben kimseyi göremiyorum. Dur. Pochinki'nin işi belli olmaz ya. Gelen olur, gelmeyen olur. Şu an yapalım ve adamların yanına gideceğiz. İnşallah iyi bir loot buluruz. Yoksa haber iyidir ya. Arkadaşlar, ben şimdi kapatayım istiyorsanız. Adam olan yerlerde açarım. Beklemede kalın. Arkadaşlar, bir adam çıktı tek, o da bottu. Pochinki'ye bir adam inmiş. Ha, bir adam inmiş derken bir tane adam vardı ya. Şimdi drop'a attı. Araba da yok. Araba bulmaya gidiyorum. Arabayı buldum. Drop'a gidiyoruz. Drop'a adam gelir diye düşündüm. Burada birileri varmış. Drop'u nereye attı bu ya? Burayı bir yerlere atmış olması lazım. Arabayı tosladık. Of. İkinci drop'a gidelim bari, ne yapalım.
Boğaz'ı seviyorum arkadaşlar en çok ben. O yüzden. Hem bak benzin de fullmüş. Aha attı. Kaç yönü? 35-40. Hadi bakalım öbür drop'a gidelim. Bir kilim var ve 19, 18 kişi kalmış. Of ya. Dolaşayım. 6x almıyor. Rozoktepe'ye gidelim bari. Orada adam vardır. Aa. Kas. Burada da adam yok. Allah'ım sen büyüksün. Rozo'ya nasıl kimse gelemez ya Rozo. Rozo'ya ne ya? Fişek atmışlar ama uzakta belli. Aa, oğlum bunların benzinlerinden olmuş. Kim içmiş bunları ya? Allah Allah.
Hadi be sen de. Oha lan. Bu arabalarda niye full benzin oluyor? Drop'u nereye atacak? Önümüze attı. Allah sen nasıl biliyorsun öyle yapsın. Hiçbir şey demiyorum. Nasıl bir şey lan? Burada bekleyelim bir ya. Belki adam gelebilir. Yok ben dayanamıyorum. Yine gideceğim, arayacağım adam. Çünkü bir kille oyunu bitirmek diye bir <laughs> video atsam daha iyi bence. Sen nasıl biliyorsun öyle yapsın. Hiçbir şey demiyorum. Nasıl bir şey lan?
Burada bekleyelim bir ya. Belki adam gelebilir. Yok, ben dayanamıyorum. Yine gideceğim, arayacağım adam. Çünkü bir kille oyun bitirmek diye bir <laughs> video atsam daha iyi bence. Nereden sıkıyorsun? Gördüm seni. Dur dur. Böyle bak. Sen değilsin bana sıkanlar. Sen miydin lan bana sıkan? Sen olmamalısın. Sen bot. Oha be kral. Öyle ölmem, füze at. Bak öyle sıkılmaz, bekle. Şu drop'taki loot'u alayım, ben sana bir tane sıkacağım, sen dur. Ebenin ki. Ama vallahi ebenin ki. Of. Abi bu nasıl bir şey ya? Kapatın. Arkadaşlar bu videomuz böyle olsun. İlk videom böyle ama çok üzerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.